Tedavi gören kardeşlerimiz var. E, psikolojik tedavi gören kardeşlerimiz var, insanlar var. Yani neden insanlar otuz yıldan beri tedavi görür de iyileşmez? Neden işte yirmi yıldan beri, yirmi beş yıldan beri ya da kırk yıldan beri ilaç kullanır da iyileşmez? E, tabii yıllarca meslek içerisinde olunca hep bunları sorguladım, soruşturdum, sorguladım. Neden, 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 neden şeklinde. E, tabii araştırırsanız, sorarsanız, soruşturursanız nedenler ortaya çıkabiliyor. Şimdi neden? Şunu gördüm arkadaşlar. Hayatta bizim dinamik e, psikolojide sebep sonuç ilişkisi üzerine ağırlık verir. Yani hayatta her şeyin bir sebebi vardır, bir de sonucu vardır. Sebep sonuç ilişkisine bakmak gerekir derler. Evet, hayatta her şeyin bir nedeni var. Ne yaşıyorsak bunun sebebi var. Sebepsiz değil. Yani bilimde malum buna nedensellik ilkesi deniyor. Yani sebep sonuç e, ilişkisi diyoruz bu yaklaşıma. Hayatta her şeyin bir sebebi var, nedeni var. Hiçbir şey nedensiz değil. Hani bizim toplumumuzda Ayşe Hanım hastalanır, hekime gider. Hekim arkadaşımız onu muayene eder. Der ki ya Ayşe Hanım maalesef kanser olmuşsunuz. Ne yapacağız hekim doktor bey? Kemoterapi. Ayşe Hanım iki yıllık bir kemoterapi sürecine katılır. Gayet iyi bir, güzel bir şekilde iyileşir, evine gider ama bir süre sonra bakarsınız ki Ayşe Hanım maalesef yeniden kanser olmuş. Kanser olmuş, yeniden kanser olmuş. Neden? Niye? Bizim mevcut tıp anlayışımız şu anda çok da sebebe odaklanmıyor. Daha çok sonuca odaklı çalışıyoruz. Yani işte gidiyorsunuz hemen sizi dinleyip ilaç yazıp gönderiyorlar. Yani şunu sorgulamıyoruz ya. Bu insan neden depresyon yaşıyor? Kaynak ne? Bu insan neden panik atak yaşıyor? Ya da bu insan neden mutsuz? Niye mutsuz? Sorgulamamız lazım. Yani biz doğduğumuz zaman mutlu doğduk. Bütün çocuklar mutlu doğar sevgili arkadaşlar. Hatta şunu sürekli ifade ederim ben. Biz mutlu doğarız. Bize mutsuzluk öğretiliyor. Öğretiliyor bakın. Evet, çocuk doğası gereği mutludur. Bize mutsuzluk öğretiliyor. Gülme, ayıp, el alem ne der, konu komşu ne der, bak şöyle olur, bak böyle olur gibi hep engelleniyoruz. Engellenmediniz mi? Engelleniyorsunuz. Hep mutsuzluk öğretiliyor bize. Bir süre sonra biz mutsuz olmayı öğreniyoruz, mutlu olmayı unutuyoruz. Yoksa çocuk dünya umurunda değildir. İşte bir su göleti görür, içine girer böyle şap şup şap şup, o çamurla oynar. Ondan müthiş bir zevk alır. Bizim için en değerli vazolar çocuklar için bir oyun aletidir, aparatıdır. Çocuklar mutlu olmayı severler, mutlu olmayı bilirler. Biz doğduğumuzda mutluyduk ama sonradan kültürel kodlar, ailevi kodlar, yaşam koşulları bizim e, mutlu olma isteğimizi, arzumuzu törpüledi, ortadan kaldırdı, mutsuz olduk. Sebep ne kardeşim? Neden mutsuz o zaman? Bunlara bakmamız gerekiyor.
Ben bunlara çalışıyorum. Daha çok yani bizim zero point demiş olduğumuz sistemin temelinde bu var. Kaynak ne? Şimdi şu olayı yaşıyorum hocam. Hemen şunu sorguluyorum, ben sorarım. Kaynak ne kardeşim? Sebep ne? İşte o sebebi bulduğunuzda, temizlediğiniz zaman inan hiçbir şeyiniz kalmıyor. Mesela tıbben şu anda, daha doğrusu ilaçla şizofrenin tedavi edilmesi mümkün değil, değil mi? Ama çok danışanım var. İlaç dahi kullanmıyor şu anda. Bipolar çok danışanım var. Ne yaptım? Sadece kaynağı bulmaya çalıştım. Sebebi bulmaya çalıştım. Onları temizlemeye çalıştım. Temizlediğimiz zaman normal yaşantısına dönen çok danışanımız var. Yani dedim ya, elli bin civarında insanla çalıştık şimdiye kadar. Buna benzer ilginç, enteresan vakalarımız var. Şimdi sevgili arkadaşlar, danışanımız geliyor. Hocam ben tedavi olmak istiyorum. Hoş geldin diyorum. Ben iyileşmek istiyorum. Şu soruyu sorarım genelde kendisine. Sana göre iyileşmek nedir? Sana göre iyileşmek nedir? İnanın danışanlarımızın çoğu iyileşmenin ne olduğunun farkında değil. İyileşmek nedir sana göre? Ya da mutlu olmak nedir? Mutlu değilim hocam. Mutlu olmak nedir? Bilmediğimiz bir şeye talip oluyoruz. Bilinmez. Eğer ne olacağımızı bilmiyorsak, yani üniversite sınavına gireceksiniz ama hangi bölümü okuyacağınızı bilmiyorsunuz. Hangi bölümü okuyacaksınız? Bilmiyorsunuz. E başarılı olamazsınız kardeşim. Bundan dolayı öncelikle ben danışanlarıma da ifade ederim sevgili arkadaşlar. Hayatta her şeye bir niyetle başlamak lazım. Niyet. Önce bir niyet etmeniz gerekiyor. Niye niyet? Niyet, hani önceden işte Osmanlı'da, Romalılar'da, tarih boyunca bütün ordularda öncü kuvvetler olur. Öncü kuvvet gider yola bakar. Yol güvenli mi, değil mi? Aslında niyet öncü kuvvet gibidir. Bizim önümüzü açar. Niyet. Yani öncelikle bir insanın ne olmak istiyorsa, mutlu olmak istiyorsa mutlu olmaya, başarılı olmak istiyorsa başarılı olmaya, iyileşmek istiyorsa iyileşmeye yönelik bir e, niyet gerçekleştirmesi gerekiyor. Niyet etmesi lazım. Niyet ettim. Ben danışanlarıma öğretirim. Yani lavaboya dahi gideceği zaman niyetle gider benim danışanlarım. Hocam evet niyetle gidiyorum. Çarşıya mı gidecek? Hemen şunu yapar. Huzur içinde, neşe içinde, güzellikle çarşıya gidip gelmeyi niyet ediyorum. Hani biz niyet deyince genelde işte bazı arkadaşlarımız bunu dini bir e, şey olarak algılar. Yani bir e, davranış olarak algılar, düşünce olarak algılar. Yok, hayatın her aşamasında kullanıyor niyet. Mesela iki kişi arabayla adam ezmiş, insan ezmiş. Hakim karşısına alıyor. Ne yaptın oğlum Hasan diyor, anlat bakalım. Hakim Bey diyor, yolda iki yüz saatte yüz yirmi kilometre hızla gidiyordum.
Otobanda ağaçların arasından bir insan önüme e, fırladı. Frene bastım ama tutamadım, ezdim, adam öldü. Tamam. Beraat diyor. Niye? Kaza. Başka bir insana, oğlum diyor Ayhan sen ne yaptın? Hakim Bey diyor, hasmımı yolda gördüm, arabayı üzerine sürdüm, ezdim adamı öldürdüm. Al sana yirmi beş otuz sene ceza. Neye göre, neye göre verdi hakim bunu? Kişilerin niyetine göre verdi. Bak, niyet. Hayatın her aşamasında niyet var. Sevgili arkadaşlar, ne iş yapacaksanız yapın. Ama lütfen önce bir niyetimizin olması lazım. Niyet edelim. Önce bir niyet. Niyetsiz olmuyor maalesef. Niyet de kendi içinde üç aşamadan oluşur. Birinci kısmı niyet. Önce bir niyet ediyoruz. Bazı insanlar bu aşamada takılıp kalır. Evet, niyet eder ama buna eşlik eden bir tembelliği vardır, ertelemesi vardır, bahaneleri vardır. Bahanelere sarılır. Daha çok da bahanelere. Bahane üretir kendi kendine. Bunun ikinci aşaması karar vermek. Niyet bir, ikinci aşaması karar vermek. Üçüncü aşaması ise eyleme geçmektir. Mesela ben şu anda kendim Gaziantep şubesindeyim. Ha bu arada bizim İstanbul ve Gaziantep olmak üzere iki yerde şubemiz var Alfa Psikoloji olarak. Ekip halinde çalışıyoruz. Psikolog arkadaşlarımızla beraber. Ben de İstanbul Gaziantep arası mekik dokuyorum genelde. Gidip geliyorum. İşte seminere, konferans falan derken hayat bu şekilde devam edip gidiyor. Şimdi diyelim ki İstanbul'a gideceğim zaman ne zaman gideceğim? Örnek veriyorum işte Kasım ayının on beşinde İstanbul'a gideceğim. Önce bir niyet ediyorum. Evet, Kasım'ın on beşinde İstanbul'a gitmeye bir niyet ediyorum sevgili arkadaşlar. İkinci etapta hemen karar aşamasına geçiyorum. Ne zaman? on beş Kasım. Hemen gidiyorum. Uçak biletini alıyorum. Kararımı gerçekleştirdim. on beş Kasım geldiği zaman havaalanına gidiyorum. Eylemi gerçekleştirmiş oluyorum. Yani bu üç aşamayı takip etmezseniz niyet arafta kalır, arada askıda kalır. Onu gerçekleştiremezsiniz. İşin bir boyutu bu. Eğer iyileşmek istiyorsak, bunun için anlatıyorum. İyileşmek istiyorsak, mutlu ve huzurlu olmak istiyorsak, birinci aşamamız bu. Niyet. Ne olursa olsun. Lavaboya giderken, çarşı pazara giderken, yolculuk yaparken önce bir niyet. Niyetime ne diyorum? Huzur içinde, neşe içinde, mutlulukla gitmeye niyet ettim. Şimdi birçok danışanım der ki ya işte iyileşecek miyim, iyileşebilecek miyim? Kardeşim önce bir niyetini değiştir. Yahu ben iyileşmeyi niyet ettim. Önce bir niyet et. Niyet. Başka bir şey gerek yok. Şimdi işin ikinci boyutu, demin ilk başta da biraz bahsettim. Danışanımız geliyor şimdi. Hocam ben size geldim, bana yardımcı olun. Olur tamam, yardımcı olalım. Ne istiyorsunuz bizden? Ya hocam şöyle şöyle problemlerim var. Peki onu da kabul ettik. Sorunlarım var, çözülecek. Şimdi iyileşmenin dediğim gibi ne olduğunun farkında değil. Mutlu olmanın ne olduğunun farkında değil danışanımız. Farkında mıyız sevgili arkadaşlar? Farkında mıyız?
Çoğumuz farkında değiliz ki. Mutlu muyuz değil miyiz onu bile farkında değiliz. Hatta çoğumuz kendi kendimizin farkında değiliz. Burada bir parantez açayım. Mesela kendi kendimizin farkında mıyız değil miyiz? Bir parantez açayım. Şimdi sizinle basit bir çalışma yapalım. Basit bir çalışma. Çalışmamız şu. Lütfen dik oturalım. Ağızda nefes alıp verelim. Ağızda nefes alıp verelim. Gözlerimizi kapatalım lütfen. İçimizde bizimle böyle bıdı bıdı konuşan bir iç sesimiz var. Sürekli bizimle konuşan bir iç sesimiz var. O iç sesimize kendi adımızı tekrar ederek soralım. Mesela benim adım Hayrettin. Ben o iç sesime şu soruyu soracağım. Böyle fısıltı halinde. Hayrettin kim? İşte Gülsevil kim? Aylin kim? Güler kim? Can kim? Dilek kim? Gibi kendi kendinize, kendi adınızı sorun lütfen. Fakat buna mantıksal bir cevap istemiyorum. Yani düşünerek cevap vermenizi istemiyorum. Hani iki çarpı iki eşit dört eder. Bu düşün, düşünerek bilinçli zihni vermiş olduğu bir cevap. Buraya sadece iç sesimiz cevap versin. İç sesimizin verdiği cevap genelde bilinçaltının cevabıdır. Soralım lütfen o yüreğimizdeki sese. Hayrettin kim diye soruyorum. Şöyle gözüm kapalı. Şöyle bir dakika yakın sorayım. Kim? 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 Hayrettin kim? Hangi sesler geldi? Açalım gözümüzü lütfen. Cevap olarak ne geldi? Mesela yazama, yazma şansı olan var, danışanımız varsa, şey, danışanım pardon, misafirimiz varsa yazabilir. Ne geldi kardeşim? Evet, iyiliksever, yalnız, Allah'ın kulu. Ses gel, gelmeyebilir evet. İyi birisi, yalnızlık gelmedi, düşünmeyen, evet. Başka ne geldi? Gelenlere bakalım. Başkalarını çok düşünen, kendini arayan, iyi biri. Peki başka? Utangaç, cevap yok. Çocuklarına kul köle. Kardeşlerimizin bazen yazmış olduğu işte hüzünlü, sinirli, öfkeli. Peki teşekkür ediyorum verdiğiniz cevaplar için. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın bazı arkadaşlarımıza ses gelmedi. Cevap gelmedi. Bu ne demek biliyor musunuz? Yahu yokuz yok. Yokuz yok. Bedenen varız ama ruhen yokuz. Biz buna Kendilik algısı diyoruz. Yani bir insan kendini nasıl algılıyor? Çok önemli bakın. Kendini nasıl algılıyor? Ayşe kim diyorum? Soruyorum. Ayşe. Ayşe mi? Ayşe değersiz, işe yaramaz, beş para etmez birisi hocam. Ağlamaya başlıyor danışanımız. Evet. Ayşe'nin algısı bu. Kendilik algısı bu. Değersiz, işe yaramaz, beş para etmez birisi. Şimdi dışarıdan siz Ayşe Hanım ne kadar süslerseniz süsleyin arkadaşlar. Ne kadar makyaj yaparsanız yapın. Saraylarda da yaşatsanız Ayşe Hanım'ın algısı değişmediği müddetçe ne iyileşir ne de mutlu ve huzurlu olur. Ya kendilik algımız o kadar önemli ki. Kendini öyle algılıyor. İradesiz, başkalarının fikrini önemseyen, hizmetçi, o kadar çok ki. Bu daha çok olumsuz düşünen insanların kendilik algısıdır. Şimdi içeride bu algı değişmedi. Kardeşim bu yazılım, bilgisayarın yazılımı. Bu yazılım değişmedi müddetçe hangi uzmana giderseniz gidin, hangi eğitimleri alırsanız alın, yirmi bir günler, otuz günler, kırk günler ne kadar şey sayarsanız sayın. otuz gün şu olumlamayı yap, kırk günde şunları yap, olur. Şunu oku, şu suyu iç, şunu da şöyle yap, filanca yere dök. Maalesef hiçbiri bir işe yaramaz. Algı bu. Ama bir de şöyle bir özellik var. Diyelim ki kendilik algısı olumlu ise, kendilik algısı olumlu ise ne oluyor bu sefer? Örnek Elif kim diyorum? Elif diyor. Elif huzur, güven, mutluluk, neşe. Bak ne güzel. Elif Hanım'ın kendini algılama şekli bu. Ne kadar hoş bir şey. Bu insanı da yani samanla yapılmış, çamurdan yapılmış kulübeye koysanız o insan orada mutlu olur. İşte sevgili arkadaşlar. İkinci etapta birincisi niyet dedik. Eğer mutlu ve huzurlu olmak istiyorsan. İkincisi şu soruyu soralım size. Soru cevabı en sonda alacağız arkadaşlar. Lütfen e, el kaldırmayalım. Şimdi soru cevabı girersek işin içinde çıkamayız. Üçüncü oturumda soru cevaplarınızı alacağım. Yazın lütfen sorularınızı. Üçüncü oturumda, en son oturumda sorularınızı sorarsınız. Bizim bilinçaltımız sonucunu görmediği bir şey yapmak istemez. Yine Ayşe Hanım'a şu soruyu soruyorum. Ayşe Hanım'ın bu problemi tamamen bitmiş olsaydı, bu sorunu tamamen bitmiş olsaydı, Ayşe Hanım nasıl bir insan olurdu? Bizim meşhur sorumuzdur bu. Yani bu sorun olmamış olsa, psikolojide çok kullanırız bunu. Bu sorun olmamış olsaydı nasıl bir insan olurdun? Şu anda piyasada çok kullanılan bir sorudur bu. Soru kalıbı. Bu sorunun tamamen çözülmüş olsaydı ya da bütün sorunların tamamen çözülmüş olsaydı Ayşe Hanım nasıl bir insan olurdu? Nasıl bir insan olurdu?
İşte gelen cevaplar genelde şöyledir. Mutlu, huzurlu, neşeli bir insan olurdu. Güven içinde bir insan olurdu. Genel itibariyle duygular bunlardır. Mutlu, huzurlu, neşeli, işte özgür bir insan olurdu. Çok güzel. Şimdi iyileştiğiniz zaman, mutlu olduğunuz zaman elde edeceğiniz sonuç ne? Neymiş sonuç? Elde edeceğimiz sonuç mutlu, huzurlu, neşeli, işte Ayşe, Mehmet, Hasan, Hüseyin, Ali. Bunlar olacak. Eğer sorunumuz, problem, problemimiz olmamış olsa. Şimdi ikinci etapta ben danışanlarıma şunu yaptırırım genelde. Derim ki iyileşmiş halini, mutlu, huzurlu olan halini, bu problemin bitmiş, mutlu ve huzurlu olmuş o halini lütfen gözünde canlandır. Yani imajinasyon çalışması yap. Ne yapıyoruz biz burada aslında? Bilinçaltına bir hedef gösteriyoruz. Diyoruz ki kardeşim, bak güzel kardeşim, sen sonuca ulaştığın zaman bunu elde edeceksin. Çünkü bizim bilinçaltımız haz eksenli çalışır arkadaşlar. Haz, lezzet ekseni çalışır. Mutlu sona ulaşmak, öyle ifade edelim. Hani sevdiğiniz bir insanla evlenmeyi düşünüyorsunuzdur değil mi? Onu gerçekleştirmek için ne yaparsınız? Elinizden gelen bütün gayreti gösterirsiniz. Niye? Orada çünkü size kafanıza tasarlamış olduğunuz bir aile profiliniz vardır. Mutlu bir evlilik bekliyordur. Belirsizliği ortadan kaldırıyorsunuz. Şimdi iyileşmenin ne olduğunu bilmeyen bir kardeşimiz ne yapmak zorunda? Evet, bilinçaltına bir hedef göstermesi gerekiyor. Sen depresyonunu, panik atağını, anksiyeteni, bipolarını, işte huzursuzluğunu, kaygını, korkunu temizlersen onun arka planında seni huzur bekliyor. Yani sen şimdi ders çalışırsan yarın bir hekim olacaksın, öğretmen olacaksın, müdür olacaksın, mühendis olacaksın, genel müdür olacaksın. Kazanımın ne olacak? Güzel bir mesleğin olacak, işte evin olacak, araban olacak, tatiller yapacaksın, istediğin şeyler alacaksın gibi o ödülü göstermemiz gerekiyor. Niyet arkasından gerçekten iyileşmek istiyorsak, gerçekten mutlu ve huzurlu olmak istiyorsak o sonucu bilinçaltımıza göstermemiz lazım. Bunu nasıl gösteriyoruz? Birazdan ikinci şeyde e, uygulam ikinci oturumda anlatacağım. Bilinçaltı resimlerle düşünüyor. Resimlerle hayal kuruyoruz. Genelde bilinçaltının işi resimlerle düşünmektir. Ne yaptım onu? İmajinize, imajine ettim. İmajine ettim, evet. Gö- e, görselleştiriyorum. Gözümde canlandırıyorum. İmgeliyorum. Öyle ifade edeyim. İkincisi bu. Üçüncüsü sevgili arkadaşlar. Yine bilinçaltının bilinçaltını tetiklemenin, bilinçaltını değiştirmenin, bilinçaltını kurcalamanın, bilinçaltını hoplatmanın, zıplatmanın en kolay, en pratik yolu nedir biliyor musunuz?
Bilinçaltı buna karşı koyamaz. Soru sormaktır. Bilinçaltına soru sormaktır. Bayılır soruya ama bilinçaltına olumsuz soru sorarsanız arkadaşlar, aman Allah, mahveder sizi. Öldürür, süründürür. İşte panik atak, depresyon, anksiyete, endişe, kaygı bozukluğu yaşıyorsanız büyük bir ihtimalle bilinçaltınıza olumsuz sorular soruyorsunuzdur. Ne olacak benim halim? Ya sınavı kazanamazsam? Ya iyileşmezsem? Yok ya. Ya iyileşmezsem? Hep olumsuz soru sorarsınız. Bilinçaltı bunların cevabını arar, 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 bulamazsa şişer. Kırık plak gibi döner bu zihinde, bu düşünce döner, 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 döner. Döndükçe bir enerji üretir. Bu enerji bedende depolanır sevgili arkadaşlar, semptomlara dönüşür. İşte baş dönmesi, mide bulantısı, uyuşma, karıncalanma, şişme, reflü, buna benzer kabız, ishal, her ne diyorsanız fiziksel semptomlara dönüşür. Onlar da ilerlediği zaman hastalığa dönüşür. Bak basit bir düşünce. Çıktı yok. Olumsuz düşünüyorum sürekli. Ne olacak benim halim? Halinizin ne olacağını bilebilir misiniz? Hangi insan halinin nasıl olacağını bilebilir? Hangi insan halinin nasıl olacağını bilebilir kardeşim? Yarın ne olacağınızı biliyor musunuz? Şimdi ne, ne sordunuz bilinçaltına? Ne olacak benim halim? Hmm, korkunç bir sorudur. Bilinçaltı bunun cevabını arıyor. Hatta şöyle bir örnekle açıklayalım. Bugün gün içinde dedim ki arkadaşlar lütfen adınızı, eğitim durumunuzu, yaşınızı ve mesleğinizi yazın. Amaç şuydu: grubun genel bir profilini öğreneyim. Yani yaş nedir, eğitim durumu nedir? Genelde kırk yaş ve üstü grubumuz şu anda öyle. Genelde hanımefendilerden müteşekkil. Büyük kısmı hanımefendi. Genelde hanımefendiler zaten bu konulara eğilimlidir. Beyefendilerin ihtiyacı yoktur. Çünkü beyefendiler mükemmeldir genelde. Beyefendiler böyle şeylere tenezzül etmezler. Onların arınmaya, ondan sonra iyileşmeye ihtiyaçları yoktur genel itibariyle. Bizim toplumumuz böyledir. Hanımefendilerin ihtiyacı var da beyefendilerin ihtiyacı yoktur. Öyle algılarlar genelde. Halbuki en çok da onların ihtiyacı var. Ama maalesef farkında değiller. Evet, sözümü unuttum. Arada bir arada sırada suyumuzu içelim arkadaşlar. Bilinçaltı resimlerle düşünür dedik. İkinci etapta hem resimle düşün, soru hoplatıyor, zıplatıyor. Soru, pardon aklıma geldi. Tekrar edeyim. Şimdi üniversite sınavına giren kardeşlerimiz bilir. Mesela ne yaparsınız?
on beşinci sorunun cevabını bilemezsiniz. Önüne, önüne bir işaret koyarsınız, diğer sorulara geçersiniz. on beşinci soru. otuzuncu soruya gelirsiniz. Şak, on beşinci sorunun cevabı aklınıza gelir. Ben çok yaşamışımdır günlük hayatta. Ne oldu ya? Aydınlandım mı? on beşinci sorunun cevabını bilemedim. Önüne kocaman bir soru işareti koydum. Gittim, gittim, gittim. otuzuncu soruya geldim. Şak, on beşinci sorunun cevabı aklıma geldi. Hatta hiç unutmuyorum. Üniversite sınavında şöyle bir soru sorulmuştu. Ta seksen sekizde. El bombası, birinci sınavda ya da ikinci sınavda hatırlamıyorum şu anda, bir, ikisinden bir tanesi. El bombası ilk defa hangi savaşta kullanılmıştır? İşte İkinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı, Vietnam Savaşı, şu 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 şu. Sorunun cevabını bilemedim. Soru işaretini koydum gittim. on, otuzuncu ya da otuz beşinci soru, kaçıncı soruysa bilemiyorum ama onu yaparken daha önce izlemiş olduğum bir film geldi gözümün önüne. Birinci Dünya Savaşı'nı anlatan bir film. Filmde el bombası kullanılıyor. Döndüm, gittim, soruyu yeniden işaretledim. El bombası Birinci Dünya Savaşı'nda kullanılmıştır diye. Çok ilginç, enteresan. Niye? Sevgili arkadaşlar, bizim bilinçaltımız aynı anda beş artı iki aynı anda yedi tane farklı sorunun cevabını bulabiliyor, araştırabiliyor. Olumlu ya da olumsuz. Aynı anda yedi tane sorunun cevabını, yani bilgisayarın ekranında bir işlem yapıyoruz ekranda. Ama arka planda açıyorsunuz dosyaları, açıyorsunuz, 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 dosyalar açıyorsunuz. Arka planda yüzlerce dosya çalışabilir değil mi? İşte bir dosya gönderirsiniz, dosya alırsınız, indirirsiniz, çıkarırsınız. Ama ekranda aynı anda sadece bir işlem yaparsınız. Bizim de zihnimiz, bizim de zihnimiz aynı anda sadece bir işlem yapıyor ama bilinçaltımız aynı anda yedi tane, ortalama yedi tane işlem yapabiliyor. Peki ne işimize yarayacak bu? Sevgili arkadaşlar, lütfen bilinçaltınıza olumlu sorular sorun. Çözmek istiyorsanız çok kolay. Başarılı olmak istiyorum. Ben işte başarılı olmam için neler yapabilirim? Örnek veriyorum. Başarılı olmam için neler yap- yapılabilir? Neler yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne yaparım? Nasıl başarılı olurum? Ya da hani meşhur Access Bars'ın sorusu var. Başarılı olmam için neler mümkün? Örnek veriyorum. Şifalanmam için neler mümkün? Şifalanmam için, iyileşmem için neler yapabilirim? Yaparım. Daha çok kesin net soru sormak lazım. Bilirimden daha ziyade yaparım gibi net soru sormak lazım. Bilinçaltı çünkü netliği sever. Fluluğu sevmez. Sevgili arkadaşlar, inanın o sorunun cevabı belki üç saat sonra, belki üç gün sonra, belki üç ay sonra, belki de üç sene sonra gelir onun cevabı. Bak şimdi yirmi beş tane kitap yazdım diyor. yirmi beş tane.
Gece saat ikide üçte uyandım, çok hatırlıyorum. Gecenin üçünde uyanırım ya. Niye? Kitaba odaklandım. Sorular soruyorum kendime. Kimsenin yapmadığı ilginç, enteresan, farklı bir kitabı nasıl yazabilirim? Sorun bu. Şu konuyla ilgili neler yapılabilir? Ne yap- yaparım? Gibi sorular soruyorum bilinçaltıma. Gecenin saat ikisinde üçünde beni uyandırır, dürtükler. Rüyama girer. Kalkarım ve hemen notumu alırım. O konuda dakik bir insanım. Gece uyandığım zaman erinmem. Kalkarım, o notumu alırım. Şu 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 diye. Neden? Uyuduğum zaman, sabah uyandığım zaman hatırlamıyorum genelde. Kitabın iskeleti çıkar. Ondan sonra otururum o kitabı içini, yani etini, kemiğini, derisini şey yaparım, doldururum. Bir ay içinde harika bir kitap ortaya çıkıyor. İki ay içinde harika bir kitap ortaya çıkar. Mesela şu anda psikolog olarak tabii ki çalışıyorum. otuz yıllık mesleğim benim. Bunun dışında farklı işlerim de var benim. Ticaretle uğraşıyorum, üretimle uğraşıyorum. Niye? Hep şu soruyu sormuşumdur kendime. Ben kimsenin yapmadığı ilginç, enteresan, farklı hangi işleri yapabilirim? Ne yaparım? Soru soruyorum sadece. Ya bilinçaltı öyle bir noktada, öyle ilginç, enteresan projeleri getiriyor ki gözünüzün önüne. Kardeşim düşünmediğiniz şeyi yapamazsınız. Ama şöyle düşünen bir adam, ben nasıl iş bulabilirim? Bilinçaltı nasıl çalıştıracak size? Ben nasıl iş bulabilirim? İş bulmam için neler mümkün? Ben ne diyorum? Kendi işimi nasıl kurabilirim? Kendi işimi kurmam için neler mümkün? Aradaki farkı görüyor musunuz arkadaşlar? Birisinde bilinçaltına diyorsunuz ki arkadaş sen başkasının kölesisin. Başkasının hizmetçisisin. E iş ara kendine. Bulamadığınız zaman bunalıma gireceksiniz. Ben ne yapıyorum? Kendi işim. Ben şey yapmadım yani başkasının yanında çalışmadım. Evet, kendi işimin patronuyum. Bakın basit bir soru. Hayatımızı değiştirebilir. Ama psikolojik sorun yaşayan insanlar bunu kullanır. O da tepe tepe kullanıyor bu kalıbı, soru sorma kalıbını. Fakat maalesef olumsuz kullanıyor. Yani ya bizden hiçbir şey istemiyor ki. Sadece soru soruyorum. Cevap beklemiyorum anında. Ben bilinçaltıma soru soruyorum kardeşim. Gün içinde iki defa, üç defa, beş defa sorular soruyorum. Soracağım. Sadece soru soruyorum. Soru. Ötesi yok. Bu şekilde sorulacak olumlu sorular sevgili arkadaşlar, başarınızı, mutluluğunuzu, şifalanmanızı, iyileşmenizi inanın ki öylesine arttırır ki şaşırırsınız kendinize. Bütün yetenekleriniz ortaya çıkar. Kendi kendinizin farkına varırsınız. Denemesi bedava. Çünkü bilinçaltı neye odaklanırsa onu gerçekleştiriyor. Bakın neye odaklanırsa. Hırsızlık yapmaya odaklanın. Size öyle kapılar açar ki aklınız şaşar sevgili arkadaşlar.
Yalan söyleme odaklanın. Öyle kapılar açar ki aklınız şaşar. O anlam bu, bunun için bilinçaltına kaliteli, olumlu sorular sormak çok çok önemli. Şimdi birazdan bir mola verelim. Ara, ara vereceğiz. Birinci oturumumuz maalesef biraz uzun şey kısa sürdü. Gelenlerden dolayı arkadaşlar. Bir on dakika mola vereceğim. Suyumuzu içelim. Lavabo ihtiyacımız varsa giderelim. İkinci kısımda daha çok uygulama yapacağız. Üçüncü e, oturumda da sorularınızı alacağım. Şimdi oturumu kapatayım. on dakika sonra görüşelim sizinle.